Kaptanın seyir defterinden selam dostlar. Hayın Boğazı'ndayız. Kışın burada kar, buz, kıyamet videoları vardı. Şimdi her yer yemyeşil. Nasip olursa Slovak'ta da video çekmek istiyorum. Daha önceki videolarda ahtım vardı yani. O nehir kenarında yemek yiyeceğim. Buralarda video çekeceğim diye. Çok güzel ya, baksana. Şimdi yabancı plakalı arabada çalışmak Türkiye'de daha enteresan. Vestel'e yüklemeye gittim işte. Şimdi benim tip de biraz kayık ya. Tabi İzmir 40 derece abi. Manisa'nın da İzmir'den kalır yanı yoktu gittiğimde. Neyse, Vestel'in güvenliğe geldik. Tabi benim altımda kapri var. Üzerimde de tişört var. Geldim ben. Onlar kendi aralarında konuşuyorlardı. Beni gördüler ama arabanın önünde de kocaman Polska yazıyor ya. Ben hemen kapının sağına yanaştım. Neyse, ruhsatları aldım kayıt için. Güvenliğe geldim. Güvenlik suratıma bakıyor. <laughs> Bana pantolonu, eşofmanı anlatmaya çalışıyor. Tamam, <laughs> ben de mahsus ses çıkarmadım. Güvenlik diyor ki pantolon diyor, pantolon. Yok mu diyor pantolon. Eşofman da olur diyor. Eşofman yok mu? <laughs> Ben de ses çıkarmadım. Bu telefon açtı. Birine işte, bilmiyorum. Bana diyor ki ya telefonda konuştuğu kişiye. Ya diyor Polonya plakalı araba geldi diyor yüklemeye diyor. Bu adamın altında diyor pantolon yok diyor. Bunu nasıl alacağız diyor. Meğerse pantolon eşofman harici fabrika dahiline girmek yasakmış. Yani pek anlam veremedim. Neyse, bu konuşmasını bitirdi. Ulan buralar iyice bozulmuş ya.
Konuşmasını bitirdi. Ondan sonra bana döndü, diyor ki böyle diyor gireceksin diyor. Bir yandan <laughs> bağırıyor. Sağa diyor dön diyor. Sağa. Orada diyor park et diyor. Ama diyor dolaşma diyor. <laughs> Allah'ım. Ondan sonra birader dedim sen niye bu kadar dedim çırpınıyorsun? <laughs> Bu başladı şaşkınlıkla gülmeye. Abi sen Türk müsün? Sormadın ki dedim birader, kendi kendine dedim bir şeyler yapıyorsun. Ya diyor buraya diyor şortla girmek yasak. Şort değil dedim be kardeşim, dizimin üstünde dedim, dizimde yani. Bu dedim kapri. Ne yapayım dedim bu sıcakta dedim. Kışlık pantolonla dolaşacak halimiz yok. Ayrıca dedim ne yükleten ne yükleyen dedim hiç kimse bir şey söylemedi. Yoksa dedim gelirdim. Arabada da eşyam yok. Ya arabada eşyam olsa da zaten uzun pantolon vesaire. Gerçi var yanımda var da. O zaman hiçbir şey yoktu. Eşyaları taşımamıştım. Velhasıl <laughs> dedim ya merak etme dedim ben dolaşmam dedim ortalıkta. Dolaşacağım da ne yapacağım dedim. Bir de birader dizimle bileğim arası dedim boş yani. Benim dedim baldırımdan kaval kemiğimden dedim kim dedim etkilenecek. Ayrıca dedim yüklemede dedim kadın yok ki dedim burada ya. Var mı dedim yüklemeciler arasında. Neyse işte abi dedi yasak dedi ya, yapacak bir şey yok dedi. <laughs> Yanımda da başka şoförler var. Onlar da öyle bakıyorlar. <laughs> Allah'ım yarabbim dedi. <laughs> Rampaya gittim, rampada da aynı muhabbet. Parka yanaştım. Geldi oradan rampadan biri. Burada diyor bekle diyor, bekle burada diyor. Nedense insanlar karşısındakine yabancı değil, hani bilmiyorken anlam veremedim. <laughs> Bağırarak konuşuyor. Hani bir şey anlatırken bağırarak anlatıyor. Bu herif iyice yavaşladı. Bunun amacı ne bilmiyorum. Ondan sonra ona da dedim kardeşim çırpınma dedim fazla. Anlıyorum dedim ben seni. Ben dedim bir su içeceğim dedim. Var mı içeride su? Aha hi hi. Bir de bana şey diyor. Türkiye benzemiyorsun diyor. Allah Allah, Türkiye benzemiyorsun. Ne bekliyorsun dedim birader. Ya bak beni yavaşlatıyor arkadaş ya.
Velhasıl yüklemede böyle enteresan hadiseler yaşadım. Abi yolları bir kısmını yapmışlar mı diyecektim. Hadi be abicim, canımızı okudun ya. Bas biraz ya. Güzel ama bak buralar yeşilken daha güzel. Vallahi takip ettiğimiz adamı kaybettik ya. Şerit ihlali kapatıyorum böyle yollarda çünkü her manevrada bir de bunun gönyesi kaçık şerit ihlal ikaz şeyini. Sol taraftan tekerlek çizgiyi geçtikten sonra ötüyor. Sağ tarafta sağ çizgiye yarım metre kala ötmeye başlıyor. Öyle olunca da mecburen kapattım. Çünkü dar yollarda sağa yakın gidiyoruz. Sürekli dart durt dart durt ötüyor. Velhasıl bu araçta da böyle bir anımı sizlerle paylaşmış oldum. Abicim ya niye gitmiyorsun ya? İyi bari ara ara yama yapmışlar yola. Çizgiler de çizilmemiş herhalde, yeni yaptılar.
Burada tabi yolun 3 şerit olduğu yerler çok nadir. Bu durumlarda da sollama yapma şansımız yok denecek kadar az. Çünkü virajlı yol, araba toparlayıp hızlanana kadar sıkıntı yani. Onun için hiç riske atmaya gerek yok. Ne kadar güzel yemyeşil. Bak buralar yağmur almış muhtemelen. Otlar, çimler hala yeşil. Bizim yağmurları çalıyorlar. Bu ne abi ya? BAG vardı ha.
Bu arabamın dorsesinde de hiçbir yazı yok. No name. Seviyorum ben yazı olmayınca, bilmiyorum, hoşuma gidiyor yani yazısız dorse. Yıkatamadım arabanın dışı kirli. İçine işte elimden geldiği kadar kendim temizliyorum. Bu arabanın bende kalıp kalmayacağı da belli değil. Ama genel olarak hoşuma gitti yani. Güzel araba. Öndeki grubu yakalayabileceğiz mi bakalım. Bastırıyoruz ama arkadaş hızlanası geldi. Yakaladık. Ön grubu yakaladık. Bizim adam şimdi olmadık bir yerde sollama yapmazsa yapmış. Şu arkamdaki gelmeden hemen bunu benim burada halletmem lazım. Biraz yakın temas. Kaydırmayın lan.
Güzel bir kombine geçiş yaptık. Bizim adam önde. Yemin ederim kaçar gibi gidiyor ya. Ben olsam yapamam ama arkamdaki adam geliyor mu diye bakmaktan yapacak bir şey yok. Bilmeyince böyle mecbur kalıyorsun. Ya navigasyonla gidersin ama navigasyon o kadar alternatif farklı yoldan götürebiliyor ki. Yani sıkıntı büyük. Ben mesela bu Gurkova geçtiğimiz aşağıdaki yol, devamlı kullandığım yol burası Rusya'ya giderken de. Buradan gidilebildiğini söyleseydi biri bana, buradan sonra şaşmazdı diye tahmin ediyorum da bilmiyorum ki işte gene. Sofya ayrımından sonra dediler, çok karışıyor yol dediler, şöyle dediler, böyle dediler. Biz oraya da gitmedik. Bu adam buradan götürüyor. Yani 2-3 tane farklı alternatif var. Öyle olunca da hangisi daha doğru, hangisi kısa, hangi yol daha temiz onu bilemiyorsun. Şimdi mesela bunun götürdüğü yoldan da göreceğiz bakalım ne kadar temiz yol. 50 tabelasını gördükleri an 50'ye düşüyorlar abiler. Biraz uzun mu oldu bu videoya? Bitireyim olmazsa. Sıkmayalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Arrivederci.